Bu Pensilvanya'nın ne olduğunu, kim olduğunu sizler zaten anladınız. Onu zaten tanıdınız. on yedi üniversite kurmak için geldiler, hepsini onadım. Bu muydu hainlik be? Bu ne vicdandır be? Okullar için yer istedi, verdik. Uluslararası camiada davet ettiler. Devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına bunları biz refere ettik. Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya. Ne istediğinizde alamadınız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on yedi yirmi beş Aralık operasyonları sonrası arasının açıldığı FETÖ'ye bu sözlerle yüklenmişti meydandan. on beş Temmuz hain darbe girişiminin ve kumpas davalarının çökmesinin ardından imza atmıştı benzer bir açıklamaya daha. Aldatıldık demişti yine Fethullahçı terör örgütünü kastederek. Ya günümüz? İktidar hala başka oluşum ve gruplar tarafından kandırılıyor veya aldatılıyor olabilir mi? Zira ne istedilerse verdik vakasının bir benzeri şu anda da yaşanıyor olabilir. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı, konuk olduğu bir televizyon programında yeni anayasa mesajı verdi.
Önümüzde iki bin yirmi üç seçimlerinde meclis aritmetiği aynı zamanda yeni anayasayı yapabilecek bir şekilde oluşacak. Belki birçok parti yeni anayasa konusunda mutabakat sağlayacak ve el birliğiyle bu ülkeye hakikaten yirminci yüzyıla layık dört başı mamur bir anayasa kazandıracağız.
Gayet açıktı sözleri. AK Parti iki bin yirmi üçte seçimleri kazanırsa yeni bir anayasa daha olacaktı gündemimizde. Sahi yeni anayasaya neden gerek olsundu ki? Zaten parlamenter sistem kaldırılmış, yerine başkanlık sistemi getirilmişti. Yanıtı belli. Sadat. Uluslararası askeri danışmanlık şirketi olarak tanımlıyor kendisini. İslamcı ideolojilerini ön planda tutarak Müslüman Orta Doğu ve Afrika ülkelerine askeri konularda eğitim veriyorlar. Kurucusu emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi. yirmi sekiz Şubat döneminde kadrosuzluk gerekçesiyle T S K'dan emekli edildi. Ancak emekli edilmesinin asıl sebebi köktenci olmasıydı. Yıldızı on beş Temmuz hain darbe girişiminden sonra parladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın baş danışmanlığını yaptı. Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi oldu. Bu süreçte devletin en gizli ve en önemli güvenlik toplantılarına katıldı. iki bin yirmide üçüncü Uluslararası Assam İslam Birliği Kongresi'ndeki sözleri tepkilere yol açtı. İslam Birliği olacak mı? Olacak. Nasıl olacak? Hazreti Mehdi geldiği zaman. Peki Mehdi ne zaman gelecek? Allah bilir. Peki bizim bir işimiz yok mu? Ortamı hazırlamamız gerekmez mi? İşte Assam bunu yapıyor. Bu açıklaması ortalığı karıştırdı. AK Parti içinden de tepki aldı. Cumhurbaşkanlığındaki bütün görevlerinden istifa ettirildi hızlıca. Uzatmayayım. on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde Mehmet Ali Güller'in Sadat Anayasası başlıklı bir köşe yazısı yayınlandı. Güller yazısında gazeteciler Ersin Eroğlu ve Caner Taşpınar'ın kaleme aldığı Gölge Ordu kitabını kaynak gösteriyordu.
Yazıda özetle şu ifadeler yer alıyordu. Tarih yirmi sekiz Aralık iki bin on bir. FETÖ kumpaslarının tüm ağırlığıyla yaşandığı dönem. Adnan Tanrıverdi'nin kurucusu olduğu Assam Derneği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne anayasa taslağı gönderdi. Peki bu anayasada neler mi vardı? Öncelikle T S K'nın dönüştürülmesi hedefleniyordu. Hatırlarsanız FETÖ, ordu içindeki Kemalistleri tasfiye etmek suretiyle Balyoz Ergenekon kumpaslarını tertiplemişti. Ancak Tanrıverdi kumpasları yetersiz görmüş olacak ki bu değişimin bir de anayasal düzleme oturtulmasını gerekli görmüştü. Şöyle ki, Genelkurmay Başkanlığı'yla Kuvvet Komutanlıkları Milli Savunma Bakanlığı'na, Jandarma Genel Komutanlığı da İçişleri Bakanlığı'na bağlanıyordu. Yüksek Askeri Şura'nın yapısı değiştiriliyor, askeri yüksek yargısı kaldırılıyor, Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nden irtica tehdidi çıkarılıyordu. Sonuç, on beş Temmuz darbe girişimiyle Sadat'ın anayasasındaki bu taleplerin hepsi yerine getirildi. T S K'nın dönüştürülmesi sağlanmıştı nihayetinde. Sıra gelmişti rejim değişikliğine. Anayasa taslağına göre Türkiye başkanlık sistemiyle yönetilmeliydi. Bu sistemin başına gelecek kişi de yüzde elli oyla seçilmeliydi. Sonuç, Türkiye başkanlık sistemine geçti. Başka neler vardı taslakta? Laiklik kaldırılmalıydı. Ana dilde eğitime geçilmeli, tüm etnik gruplara bu hak verilmeliydi. Ayrıca idam cezası geri getirilmeli, Türkiye yedi özerk bölgeye ayrılmalı ve bölgesel yönetim modeline geçmeliydi. Başka deyişle Tanrıverdi hazırladığı raporda açıkça Türkiye'nin eyalet sistemine geçmesini savunmuştu. Soru şu, AK Parti iki bin yirmi üç seçimlerini kazanırsa Türk milletine Sadat'ın hazırladığı Atatürk düşmanı, laiklik karşıtı ve eyalet sistemini savunan bir anayasa kabul ettirilmeye mi çalışılacak?